Edeler diyarından hepinize selamun aleyküm arkadaşlar öncelikle. Ee, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hadi videoya geçelim. Ee, burada nohut attım. Ee, elenmiş nohut, kötü olanlar. Burada yiyorlar karıştırıp. Gördüğünüz gibi buralara döktüm. Yesinler diye. Yiyorlar. Ee, şöyle göstereyim cücüğümüz. Bir tane kaldı arkadaşlar. Eee Öldü. E, ters döndü iki üç tanesi. Çok üzüldüm ona. Hem de çok üzüldüm. Ee, bir tane kaldı. O da sanırım yani kötü. Ee, şu diğer hindimiz de kurk olmuştu demiştim ben size. Onu size bir göstereyim yumurtalarını. Şöyle bir açıklayayım size bir. Ee, gördüğünüz gibi e, burada da şey e, on dört tane kendi yumurtasından var hindiden. iki tane de ördek yumurtamızdan koydum. Allah Allah, buraya tavuk yumurtlamış arkadaşlar. <laughs> Çok inanılmaz. Ben de ilk defa gördüm, tavuk yumurtlamış. Ee, neyse. Ben bunun ağzını örterim o zaman koyunca. Tavuk yumurtası. Tavuk buraya yumurtlamış bir tane. Şöyle koyayım. Ee, bu e, celfinimiz de hasta. Gözüküyor onun. Hastalığı yayılmasın diye buraya koydum ben de. E, bu videoya e, otuz like gelmesini istiyorum ya da yirmi like. Çok sevinirim. Ve yorumlarınızı da alır, alırım. Ve bu arada size e, şey kurtlarımızı da gösterecektim. Onların bir durumunu size söyleyeyim. Şuraya gidelim. Bu arada o nohuttan iki çuval var. Şurada. Bir tane burada var, bir tane burada. Ee, şöyle göstereyim size. Bir tane orada. Bunu ben bastırdım. Bunu, bunun altına on tane koydum. E, bunu sorarsanız. Bunu yeni bastırdım. Bunun altına on tane koydum. Aslında tavuk oldukça büyük ama yumurtamız yok. Tavuklar artık yumurtlamıyor, kesildi. E, bunlar da üç dört gün yumurtası artık. Bir iki tane oluyor günlük. Hatta size gösterebilirim. E, bunu da yeni bastırdım. Şu tavuğumuzu. Şöyle. E, bunu ben bastırmadım. Onu abim bastırmış. Bilmiyorum ne kadar olduğunu. E, buna on tane koydum. Buna on iki tane, on iki tane, on beş tane koyduk buna sonradan. Ee, kırılmış yumurtaları maalesef. üç tanesi. on iki tane kalmış. Ve bunda da on beş yumurta vardı. Bunu da abim bastırdı. Ee, bunun da hepsi duruyor yumurtaları. İşte durumlarımız böyle. Gördüğünüz gibi. Size folukları da göstereyim hatta bir. Durumumuz çok kötü arkadaşlar. Ee, yumurtlamıyorlar. Artık hindimiz de yatıyor. Önce size onu göstereyim, yumurtaları göstereceğim. Hindimiz yattı, yatacak. Şu anda.
O yatsın. Biz onu rahatsız etmeyelim. Size folluğumuzu göstereyim. Diğer follukta bir tane var zaten. Gitmeye gerek yok. Buraya çok gitmeye gerek yok. Bir tane var zaten orada. Burada da bir tane var. İki tane oluyor yani artık. Umarım daha çok olur. Şöyle. Ee, gidelim. Hindilerimiz de inşallah çıkar. Hindimizin altına da e, dediğim gibi işte on dört tane koydum. Size. iki tane ördek. Bir tane tavuk yumurtlamış. Ben de onu daha ilk defa gördüm. Böyle durumumuz arkadaşlar. Unutmayın. E, bu video zaten böyle bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum.